Ee, en, yemek istemiştim de. Ver.
Ha ben ben de yemek kalmadı, istiyorsan ben az önce bir iksir almıştım. Onu vereyim sana.
Ya nasıl yemek kalmadı abi?
Bir dahakine
O kadar bir sürü param var. Şuradan para ver de yemek alayım.
ya işte yemek bakkala gittim, sordum. Sadece iksir kalmış. O verdiğin elmaları da zaten benim kedi yedi. O yüzden yani iksir versem olur mu bu seferlik?
Of ya.
Lan gel buraya gel, nereye gidiyorsun?
Ya kedinin yediği yemek.
Lan girme içeri. Vallahi vururum. Vallahi vururum, girme içeri.
Kedi, kedi yedi. Kedi.
Çık dışarı.
Tamam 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 özür dilerim. Çıkıyorum.
Çık çık dışarı çabuk. Lan çık çık. Lan şerefsiz herif.
Tamam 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 özür dilerim. Lan tamam vurma. Ya.
Tamam. Ben sana şimdilik bir iksir vereyim. Bu iksir çok güzel bir iksir. Cidden çilek aromalıymış yani, sordum bakalım, tamam mı?
Tamam bakayım.
Tamam. Al bunu. İç ama yani zaten rengi falan güzel görüyorsun.
Tamam içiyorum bunu.
Tamam. Hadi görüşürüz kardeşim ya. Benim evde işim var mı?
Hadi gör.
Hadi Allah'a emanet.
Aa ne oldu bana ya? Yürüyemiyorum. Of benim başıma bir şeyler oldu ya. Of başım dönüyor.
Salak fakir.
Bu beni kandırdı mı acaba ya? Şerefsiz. Of.
Birazdan bayıl da sonra seni bir.
Dur şunun evine gideyim de bir sorayım ya. Tak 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 tak.
Kim o?
Ee, benim
Ya fakir yine sen mi geldin ya?
ya bu verdiğiniz iksir benim başımı ağrıttı ya.
Ba o birazdan geçer o. İlk kez içiyorsun değil mi ondan?
İlk, ilk kez içiyorum.
Ha, ilk, ilk, ilk kez içiyorsan sıkıntı yok. Öyle olur. Öyle şeyler oluyor.
Of.
Tamam mı? Hadi git sen buradan.
Ya ben bu
Kediye de dokun. Lan!
<laughs>
Lan gel buraya gel.
Pardon pardon özür dilerim.
Şerefsiz.
Özür dilerim. Of lan özür dilerim derim.
Lan kedime nasıl vurursun sen?
Tamam.
Lan nasıl özür dilerim lan bu amına.
Lan öldürme öldürme. Öldürme sakın lütfen öldürmeyin beni, bağışlayın. Ya karnım çok aç, yemek yok mu? Bir yemek, bir yemek verecektin bana.
Maalesef.
Beni zehirledin ya.
Oo.
<laughs>
Tamam hadi al lan al. Vallahi üzüldüm bana.
Of teşekkür ederim. Hmm. Of ya yediğim en güzel yemekti ya.
Hadi lan gidelim.
Of teşekkür ederim.
İlk kez mi biftek yedin?
Evet. Normalde hep şirket falan yiyorum.
Çürük et mi?
Evet.
Abi sen nasıl bir fakirsin ya? Ya ben seninle nasıl arkadaş olacağım ya?
Sen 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 benim evimi gördün mü?
Pis fakir.
Öyle gördün mü evimi?
Ya gördüm de tam bakamadım.
Gel efsane evimi gezdireyim.
Geliyor musun? Ha, tamam.
Oğlum bu ne böyle? Hiç temizlemiyor musun sen bu evi ya?
Ya bak bu kanlar hep.
Bir de ne yaptın? Balçıktan mı topraktan mı yaptın? Bu nasıl bir ev am?
Gelin kapısı böyle buranın.
Ya buraya kim sıçtı böyle? Bak ayakkabılarım temizlendi.
Ya onlar onlar da kaçanın şeyleri ya, bokları hep.
Pislendi ya. Git git şu nehirde temizle şu ayakkabılarını.
Hı, tamam. Nehir nerede ki? Dur şurada temizleyeyim.
Şerefsiz fakir ya. Ay ayağımızı boka batırdı.
Ya şu hep ayakkabı giymek istemişim. Şunun ayakkabısını bir kere giysem ya. Çok da yakıştı ya.
Lan!
Hey.
Lan şerefsiz fakir! Lan çıkar lan, bir daha yakala lan onu.
Özür dilerim.
Oh, senin mantarlı kokuşmuş ayakların değdi ama.
Özür dilerim. Tamam yakıyorum. <laughs> Yani gerçekten çok zor ya. Buyurun.
Böyle bana temizle çabuk, yoksa girmem ben böyle.
Tamam temizliyorum.
Oo, aferin aferin. Bak şuradakini unuttun. İyi bak elim değdi ya. Ben gidip elimi yıkayacağım.
Ya gelin buraya gelin.
İyi.
<laughs> Neyse tamam hadi gelin ev, evime. Size evimi gezdireyim mi?
Gezdir gezdir. Bu kapı mı bu ne?
Kapı kapı. Gelin. İçeri gel. Heh, tamam. İşte
Evin aslında o kadar kötü değil.
ya şu chest'te işte biraz yemeklerim falan var işte. Patateslerim var.
Evet.
Biraz tarihi geçmiş. Şunları yiyeyim bari biraz.
Güzelmiş. Bunu ne yapıyorsun?
Şunları biraz yiyeyim. O, on, onu tamir ediyordum da kırıldı o ya.
Ha. İyiymiş.
<clears throat> İşte
Yani burada kemik var, patates var. Hani senin yemeğin yoktu? Bana yalan mı söyledin sen?
ben seni buraya as.
Lan!
Ah şimdi kal bakayım orada.
Lan şerefsiz!
Şimdi sen orada kalırken ben de bunun yemeklerini çalmaya gideyim.
Lan çıkart beni buradan!
<laughs>
Lan şerefsiz fakir!
Ya bu zenginler de çok salak oluyor ya. Hemen yeniyorlar var ya. Şunun elmaslarını çalayım da.
Lan Allah'tan kazmamı yanıma almışım ya.
Şunun elmaslarını çalayım da.
Gerizekalı ya amına koyayım.
Hemen gideyim ya. Of of elmaslara bak. Allah'ım zengin oldum ya. Şunlara bak. Ya of, hep hayalimdi böyle bir şey. Şu, şunlara bak, elmaslara bak ya. Bunlarla şimdi ben var ya bir sürü eşek alırım kendime.
Ot- Otizmli eşek ticaretine girmeyi düşünüyorum zaten buralar. Ona girelim. Oley. Bakayım şu zengin de burada mı hala ya? <laughs> Şu abi eve bak ya. Eşeğimi de alayım da gideyim şuradan. Bakayım. Aa zengin orada ne yapıyor o? Nasıl çıkmış bu ya? Dur şunu bir ziyarete gideyim bakayım. Zaten beni yakalayamaz eşeğimle. Benim eşeğim niye gitmiyor ya? Ne yapıyor? Beni arıyor galiba ya. Allah Allah, bu eşek niye gitmiyor? Şunu kırayım. Belki bug'a girmiştir. Heh. Şimdi eşek. Heh. Tamam şu, şimdi şu zenginin yanına gideyim de onun eşyalarını çaldığını göstereyim. Dur bir dakika, ilk önce bakkaldan bir şey alayım kendime. Yemek falan alayım. Zaten bu. Bakkal amca.
Efendim?
Zengin oldum ben artık, bana kendime,
Vay evladım, nasıl bu ya?
kendime elmas set alıyorum.
Tamam al evladım al. beş yüz elmas hepsi.
Yani beş yüz elmas mı?
Evet.
on tane de şey
Yani paran yoksa o kadar alma.
on tane de şey aldım.
on tane elmas mı?
Şunları aldım işte ya. Elmas aldım. on tane de altı elma aldım.
Ne kadar bıraktın?
Bir, bir sürü bıraktım işte. Al abi al. Seni yıkayayım burada ya. Al. Üstü kalsın. İstemez.
Eyvallah eyvallah kardeşim benim. Hadi görüşürüz kardeşim.
Beni uzun zaman buralarda göremezsin.
Ne hayrola, nereye gidiyorsun kardeşim?
Dünya turuna çıkıyorum ya. Hadi görüşürüz.
Ha hadi hadi. Amına kodum piçi.
Bir tane ge- geri, <laughs> geri bir tane gerizekalıyı dolandırdım da. Dur şunu önden geçeyim ya. Hey. Tık tık tık. Dur şunun kedisini de öldüreyim bari ya.
Of ya, bu kim ya?
Kedisini de öldüreyim. <laughs> Tık tık tık.
Kim o?
Zengin malı.
Lan fakir!
<laughs> Bak setime.
Lan fakir gel buraya şerefsiz, sen benim nasıl elmaslarımı çalarsın?
Kaçayım şundan.
Gel buraya.
<laughs> Zaten beni yakalayamazsın.
Fakir tamam gel gel. Fakir gel, arkadaş olacağız gel.
Ne var? Çok.
Vallahi özür dilerim sana yaptıklarım için gel.
Ya artık ben
Vallahi akşam oldu zaten, gel evde konuşalım.
artık ben de zengin.
Gel vallahi ev, evime davet ediyorum, gel konuşalım.
Dur yerinde dur, yerinde dur. Adım atma bana karşı. Ne istiyorsun?
Tamam vallahi bak elimde hiçbir şey yok. Elimde hiçbir şey yok. Kılıcımı bak bıraktım.
Kılıcını at oraya.
Sadece konuşacağız. Arkadaş olacağız gel.
Kılıcını at oraya, inanmam.
Attım attım.
Görmüyor ya, ya, yalan söylüyorsun.
Fakir gel vallahi konuşacağız.
Yok istemiyorum, Allah Allah. Benim artık senin gibilerle işim olmaz. Senin paranı çaldım, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Gel dost olacağız dost, vallahi dost olacağız.
Yok istemiyorum ben dostum olmak. Hadi görüşürüz. <laughs>
Gel fakir gel buraya gel.
Salak ya, bir arkamdan koşmaya çalışıyor.
Tamam vallahi gel sen servetimin yarısını sana vereceğim gel.
<laughs> Ya benim şeyimin hızına yetişebileceğini sanıyorum gerizekalı. Dur şu creeper'ların arasına atayım da bunu patlatsınlar. <laughs> Lan hayır.
Ananı sikeyim.
Hayır. <laughs> Az kalsın. Lan öldü. Öldü mü? <laughs> Salak fakir. <laughs> Ay ne kadar mı?
Eş, fakir.
<laughs> Of ne kadar zevkliymiş bu ya.
Fakir gel vallahi konuşacağız fakir.
Hayır.
Of.
Dur şu salağı yakalayayım arkasından bir iki tane vurayım. <laughs>
Lan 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 lan.
Ha, o gün bana ilk gördüğümde